On üç yaşındaydım. Ortaokula gidiyordum. Babam öleli iki yıl olmuştu. Yoksul düşmüştük. Annem terzilik yapıyordu. Zar zor geçiniyorduk. Büyük bir evin iki odasında oturuyorduk. Kitaplarımın çoğu noksandı. Okul çantam bile yoktu. Bayram geldi. Annem ne yaptı etti bana bir ayakkabı aldı. Bir pantolonla bir gömlek dikti. Sabah erkenden kalkıp giyindim. Bir gün önceden sözleşmiştik. İki arkadaşım beni evden alacaklar. Birlikte bayram yerine gidecektik. Atlı karıncaya, kiralık bisikletlere binecektik. Tatlıcıdan tatlı yiyecektik. Belki sinemaya da gidecektik. Annemden para istedim. Paramız yok oğlum dedi. Çılgına dönmüştüm. Arkadaşlarım neredeyse geleceklerdi. Onlara ne diyebilirdim? Parasız olduğumuzu, bu yüzden bayram yerine gidemeyeceğimi söyleyemezdim ya. Hırçınlaştım. Üstümdekileri çıkarıp duvarlara atmaya başladım. Beni üzgün üzgün seyreden annem o zaman dolaptan çantasını çıkardı. Para aradı. Bula bula bir lira buldu. Kadıncağızın bir lirası kalmıştı yalnız. Bütün parası oydu. O bir lirayı bana uzattı. Hadi giyin dedi. Bir lira yetmez mi? Bir lira o zaman büyük paraydı. Oraya buraya attığım elbiselerimi, ayakkabılarımı topladım. Yeniden giyindim. Paramı cebime koyup arkadaşlarımı beklemeye başladım. Geldiler, biraz oturdular. Annem onlara şeker ikram etti. İkisini de okşadı, öptü. Sonra hadi artık gidin dedi. Güzel güzel eğlenin. Sokağa çıktık. Çok neşeliydim. Kabıma sığamıyordum. Fakat köşeyi dönerken evimize baktım. Annem pencereden uzanmış, gülümseyerek bana el sallıyordu.
O zaman içimden bir ağlamaları geldi. Gözlerim dolu dolu oldu. Tıkanıyordu. Ağladığımı belli etmemeye çalışarak arkadaşlarıma ben gelmeyeceğim dedim. Neden olduğunu anlamadılar. Biri paran yok da ondan gelmiyorsun değil mi dedi alay ederek. Elimi cebime attım ve bir lirayı çıkarıp gösterdim. İşte para dedim. Beni orada bırakıp gittiler. Sokaklara gelişigüzel dalarak bir süre sersem sersem dolaştım. Kimseye göstermeden doya doya ağladım. Sonra gözlerimi sildim. Elimden geldiği kadar neşeli olmaya çalışarak eve döndüm. Annem beni görünce neden döndün diye sordu. Canım istemedi dedim. Ve cebimden bir lirayı çıkarıp anneme uzattım. Zavallı kadıncağız çok şaşırdı. Parayı elimden alıp masanın üstüne koydu. Sonra beni kucakladı. Göğsüne bastırdı. Hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı. Ben ağlamıyordum artık. Sokakta doya doya ağlamıştım. Annemin yüzünü öptüm. Ağlamamasını söyledim. Artık üzüntülü değilim. Bayram yerine gidemediği için üzülmek, benim gibi koca bir çocuğa, bir ortaokul öğrencisine yakışmazdı. Olgun bir adam olmuştum birdenbire.